Merhaba, ben Mert Tuncel. Celal Bayar Üniversitesi Elektrik Elektronik Mühendisliğinden mezunum. Mikron Teknoloji Anonim Şirketi'nin ve Farmingo markasının kurucusuyum. Biz Farmingo olarak üç yılı aşkındır Manisa Teknokent'te tarım teknolojileri üzerine çalışmalar yapıyoruz. Teknofest'te ilk tanışmamız iki bin yirmi bir yılında tarım teknolojilerine başvurarak oldu. Bildiğiniz üzere tarım insanlığın yaşamını sürdürebilmek için vazgeçilmez bir sektör ve bu sebepten sürdürülebilir olmak zorunda. Ama maalesef ki günümüzde tarım ilacı kullanılması da kaçınılmaz. Bizim tarım teknolojileri yarışmasına başvurumuz ağaçların konumlarını tespit ederek ilaçlamanın sadece ağaçlar üzerinde yapılmasını sağlayan bir akıllı ilaçlama kitiydi. Bu kitle beraber finale kalmaya başardık. Bu başarı Farmingo'nun gelişmesinde büyük bir rol oynadı. Çiftçi Farmingo akıllı ilaçlama kitini aldığı zaman artık sadece traktörü sürüyor. Arka planda sistem otomatik olarak ağaç konumunu tespit ederek ilaçlamanın sadece ağaçlar üzerine yapılmasını sağlıyor. Bunun yanında da her ağacın da eşit bir şekilde ilaçlanmasına yardımcı oluyor. Bu da çiftçi tarafında yüzde altmışa varan bir tasarruf sağlıyor. Peki Farmingo nasıl ortaya çıktı? Manisa aslında bir tarım şehri olmasına rağmen sanayi günden güne parabolik olarak büyürken tarım günden güne azalmaya ve artık stabilleşmeye başlamıştı. Bunun üzerine tarım alanında biz ne yapabiliriz diye kafa yormaya başladık ve bölgedeki tarım makine üreticileriyle görüşmeye başladık. Bu görüşmeler sonrasında da tesadüfen bir ilaçlamaya denk geldik ve bu ilaçlamada çiftçi ilaçlama makinesini sağ ve solunu açıp bir anda ilaçlamaya başlıyor ve tarlada ne bulunursa ilaçlıyordu. Biz buna ne gibi çözüm geliştirebiliriz diye düşünüp Farmingo'yu ortaya çıkardık. Farmingo bu ilaçlama tankına entegre olabilen bir kit. Bu kit sayesinde çiftçi artık sadece traktörü sürüyor ve kitimiz arka planda ağaç konumlarını tespit edip ilaçlamanın sadece ağaçların üzerine yapılmasını sağlıyor. Peki bunu nasıl yapacaktık? Önce ihtiyaçların tespitiyle başladık. Bize bir elektrik elektronik mühendisi, bir bilgisayar mühendisi gerekiyordu. Ben kendim de elektrik elektrik mühendisliğinde okuyordum o zamanlar. Ve üniversiteden birkaç arkadaşıma bakın burada bir fırsat var diyerek ikna ettim. Sonra da ilk prototipimizi hazırladık. Bu prototiple bir tarım makine üreticisine gittik. Bunun üzerine Teknofest'te de yer aldıktan sonra artık şirketleşmemiz gerektiğine karar verip Farmingo'yu şirket olarak kurduk. Böylelikle genç dinamik bir ekiple bir ürün geliştirmiş olduk. Fakat önümüzde şöyle bir engel vardı. Hem tarım makine üreticilerine çalışıyorduk Bu kişiler bizi gençliğimizden dolayı bizim oğlan olarak görüp istediği her şeyi yaptırabilir modunda bizle beraber çalışıyordu. Burada kurumsallık kısmında çok zayıf kalıyorduk. Teknofest'te aldığımız eğitimlerle de bunu nasıl oturtmamız gerektiğini anlayıp müşteri ilişkilerimizi tekrardan şekillendirmiş olduk. Biz şirket kurduktan sonra TEKNOFEST bizi bırakmadı ve TEKNOFEST Girişim Programı'nı başlattı. Artık Teknofest'te finale kalmış, projemizi hayata geçirmiş bir girişim olarak bu programda yer aldık. TEKNOFEST Girişim Programı bize sadece mentörlük ve finansal destek sağlamakla kalmadı. Aynı zamanda ekosistemdeki diğer girişimlerle tanışma ve işbirliği imkanı sunarak bizim büyümemize ve gelişmemize yardımcı oldu. Program boyunca teknoloji, pazarlama, müşteri ilişkileri ve liderlik gibi birçok konuda eğitimler aldık. Bu eğitimler sayesinde hem kendimizi hem de girişimimizi geliştirerek ilerlettik. Şu anda çiftçilere daha verimli ve sürdürülebilir birçok tarım teknolojileri ürünü geliştiriyoruz ve şirketin ilk beş yılında da hedefimiz çiftçiyle teknoloji arasında köprü olabilecek hibrit çözümler sunmak. TEKNOFEST Girişim Programı girişimcilerin hedeflerini gerçekleştirmeleri için harika fırsat sunuyor. Bu programa katılmak isteyen girişimciler iyi bir iş planı hazırlamalı ve bu iş planını somutlaştırmak için ekiplerini kurmalılar. Hedeflerini belirleyip bu hedefler doğrultusunda çalışmalarını sürdürmeliler. Teknofest'e katılacak olan yarışmacılara en büyük tavsiyem bunu sadece bir yarışma ya da festival olarak görmemeleri. Yaptıkları projenin, katıldıkları yarışmanın amacı yerli ve milli teknolojileri üretebiliyor olmak. Bu yüzden TEKNOFEST, üniversite hayatınız boyunca katılacağınız bir yarışmadan ibaret değil. Size geliştirdiğiniz teknolojiyle ya da katıldığınız yarışmada geliştirdiklerinizle, yaptıklarınızla bir iş fikri sunan, milli teknolojileri gelişmenize fırsat sunan bir katalizör aslında. Ben Teknofest'te Farmingo olarak bize verimli tarım, verimli Türkiye diyebilme fırsatı sunduğu için teşekkür ediyorum ve diğer girişimcilere ve yarışmacılara ne gibi fırsatlar sunacak dört gözle bekliyorum.